Efendim biliyorum yoruldunuz. Ama kısaca ben de düşüncelerimi sizlerle paylaşayım. Sevgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Sayın Başkan Vekili, değerli milletvekilleri, saygıdeğer kaymakamımız, belediye başkanlarımız, siyasi partilerin saygıdeğer temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz. Bugün hep birlikte gerçek ismi Seyyid Muhammed bin İbrahim Ata olan Hacı Bektaş-ı Veli'yi anacağız. Yani bir Anadolu erenini, on üçüncü yüzyılda bu topraklara aydınlanmayı getiren bir bilgeyi, insanı sevmenin, doğayı sevmenin erdemini bize anlatan bir Anadolu bilgesini anacağız. Ancak sözlerimin başında şunu da ifade edeyim. Biz buraya sadece velilerimizi, yani Anadolu erenlerini anmaya ve onlara şükranlarımızı sunmaya gelmedik. Biz bugün buraya aynı zamanda onları anlamaya, onların rehberliğine başvurmaya, onlardan birazcık da olsa ilham almaya geldik. Sevgili dostlarım, Hacı Bektaş Ocağı, Ocağı bir aydınlanma, bir eğitim ocağıdır. Çünkü kişi akıl ile yükselir, bilgi ile büyür. Bilgi ile büyüyen insan topluma sağlıklı, huzurlu bir gelecek hazırlar. Bilime ve bilimsel araştırmaya çok önem veren Hacı Bektaş Veli bu konuda nasıl bir yol izleneceğini şöyle anlatmaktadır. İlimle araştırmalı, izlemeli, gözlemeli ve arştan yerin altına kadar her ne varsa kendinde bulmalıdır. Bu aynı zamanda akıl ile adaleti bulmaktır. Hacı Bektaş'ın öngördüğü adalette ama, fakat, ancak, lakin ile başlayan ve adaleti ve adalet arayışını daraltan, erteleyen veya ertelettiren, adaletin gücünü ve etkisini azaltan bahana, bahane ve gerekçelere yer yoktur. Daha önce İstanbul'da yaptığım bir konuşmada orada da ifade etmiştim. Bir ülkede adalet varsa onun etrafında biliniz ki hukukun üstünlüğü, denetlenebilirlik, hesap verebilirlik, can ve mal güvenliği, şeffaflık, eşitlik, kadın erkek eşitliği, çocuğun üstün yararı, liyakat, özgürlük, hakça bölüşüm, emeğin üstünlüğü, nitelikli ve kaliteli eğitim, insan ve doğa hakları vardır. Sevgili dostlarım, O bu topraklarda yaşayıp anlayana çok şey söyledi. O dedi ki, kimsenin ayıbını arama, kendi ayıbını gör. O dedi ki, adalet her işte hakkı bilmektir. O dedi ki, en yüce servet ilimdir. O dedi ki, düşünce karanlığına ışık tutanlara ne mutlu. O dedi ki, çalışmadan geçinenler bizden değildir. O dedi ki, alimin uykusu cahilin ibadetinden üstündür. O dedi ki, arifler hem arıdır hem arıtıcı. O dedi ki, kibrin aslı şeytan, tevazuun aslı Rahmandır. O dedi ki, en büyük keramet çalışmaktır. Ve o dedi ki, dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir, iyiler her an iyidir. Evet sevgili dostlar, çağlar ötesinden onun söyledikleri bugün kainatın evrensel kurallarına dönüşmüş durumda. Bugün Hacı Bektaş Veli'nin söylediklerinden çok uzaktaysak, o güzellikleri nerede yitirdiysek onları arayıp bulmalıyız. İlk bakacağımız yer Ahmet Yesevi'nin, Mevlana'nın, Yunus Emre'nin, Hallacı Mansur'un, Hoca Nasreddin'in, Pir Sultan'ın, Ahi Evran'ın, Hacı Bektaş Veli'nin öğretileridir. Onların aşk ırmağında, sevgi ırmağında yıkanmaktır. Çünkü onların dünyasında düşmanlık yok, sevgi ve saygı var. Haksızlık yok, merhamet ve adalet var. Zulüm yok, sevgi ve saygı var. Ötekileştirme yok, yetmiş iki milleti bir görme var. Cehalet yok, ilimle gidilen yol erdem var. Karanlık yok, aydınlanma var. Çünkü eğer bir yeri karanlık görüyorsan bil ki perde senin gözündedir diyen Hacı Bektaş-ı Veli var. Özetle bu kültürün özünde insan var. Sevgili dostlarım, belki kaçınılmaz olarak şu soruyu da kendimize sormalıyız. on üçüncü yüzyılda İslam coğrafyasında yaşanan mucize neden bugün kendini korkunç bir karanlığa bıraktı? yedi yüz yıl önce robotik alanını kuran El Cezeri'yi, matematikte Harezmi'yi, astronomide Ali Kuşçu'yu, coğrafyada İbn Batuta'yı yetiştiren İslam dünyasında bugün her dört kişiden biri okuma yazma bilmiyor. Bir zamanlar bilimin, felsefenin açıkça tartışıldığı, düşünce özgürlüğünün çok geniş olduğu koca bir coğrafyada bugün insanlar düşünceleri yüzünden işkence görüyor, hapse atılıyor, öldürülüyor. Neden?
Birleşmiş Milletler Arap Kalkınma Teşkilatı raporuna göre sadece Arap dünyasında kadınların yarısı okuma yazma bilmiyor. Neden? O zaman bugün yaşadığımız tabloyu hep birlikte sorgulamalıyız. Aksi halde ülkemize de, insanımıza da, insanlığa da hizmet etmiş olmayız. Oysa Hacı Bektaş Veli on üçüncü yüzyılda kadınları okutunuz der. Kadın erkek eşitliğini savunur ve döneminde Hatun Ana, yani Kadıncık Ana önderliğinde kurulan ki bu dünyada bilinen ilk kadın örgütlenmesidir, Anadolu Bacıları Teşkilatı'nın kurulmasında büyük destek verir. Sevgili dostlar, işte Hacı Bektaş Veli ve diğer Anadolu erenleri bu ilkeleri dillendirerek Anadolu ve Balkanlardaki aydınlatmayı başlatmışlardır. Çünkü onlar ellerinde kılıç değil, aydınlanma meşalesi taşımışlardır. Yaşamları boyunca hakkı ve adaleti savunmuşlardır. O kadar ki toplum Hacı Bektaş Veli'nin güvercin donuyla Anadolu'ya geldiğini kabullenir. Çünkü o barışın, huzurun, birlikte yaşamanın öncüsü olmuştur. Kimseyi ötekileştirmemiş, o kendi deyimiyle yetmiş iki milleti bir görmüştür. Sevgili dostlar, bu duygu ve düşüncelerle insanlığın en güzel temsilcilerinden Hacı Bektaş Veli'yi rahmetle anıyor. Anadolu'yu bize yurt yapan, bu toprakları bir bilgelik bahçesine dönüştüren, bizlere saklı yolları ve derin suları gösteren bütün erenlerimizi, velilerimizi, mürşitlerimizi, pirlerimizi, dervişlerimizi huzurlarınızda bir kez daha minnet. Bize bu güzel ülkede, özgür bir şekilde, onurumuz ve şerefimizle yaşama imkanı veren, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kahramanlarımıza, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi bir kez daha muhabbetle selamlıyor, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık bu güzel konuşmalarınızdan dolayı.
Sayın Genel Başkanım.
Ve bu güzel akşamın anısına bir hediye takdimimiz olacak. Belediye Başkanımız Sayın Arif Yoldaş Altıok e, bu güzel günün anısına evet güzel bir hediye takdiminde bulunuyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkanım. Yüreğinize, gönlünüze sağlık efendim. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık.